Sormuşlar, ezelde aşk var mı diye. Ben kalpten vuruldum, doğmadan önce. İster azap deyin, ister hediye. Meşhule sürüldüm, doğmadan önce. Yalmadan ben bana beni anlattım. Günahı tövbeyle yıkayıp attım. Evet kapısında ölümü tattım. Kefene sarıldım doğmadan önce. Gönlüme sevdanın güneşi doğdu. Şüphe iklimimi ışığa boğdu. İlk yağmurum kal belada yağdı. Bulandım duruldum doğmadan önce. Sevdim sevgiliye giden yol uzun. Şerbetini içtim ateşin buzun. Bazen girdabına düştüm sonsuzun. Çok öldüm dirildim doğmadan önce. Duydum ki var varmış. Yok yokmuş güya. Gerçeği alt etti gördüğüm rüya. Kendi kopyam iyiymiş meğer şu dünya. Düşündüm. Yoruldum doğmadan önce. Ezelde elbette aşkı gördüm ben. Mezarda mabette aşkı gördüm ben. Gazapta rahmette aşkı gördüm ben. Aşk ile karıldım doğmadan önce.